Kanal Alfa'dan herkese selamlar arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz itiş, çekiş ve bacak antrenman planlamasından bugün çekiş gününü yapacağız. Çekiş günü, yani sırt kasımız, biceps kasımız ve biraz da arka omuzlarımızı aktif edeceğimiz gün. İlk gün ne yapmıştık arkadaşlar? Göğüs, omuz ve arka kol. Bu antrenmanı yapma amacımız antrenman planlamasını oluşturamayan arkadaşlara yardımcı olmak. Sadece bir çift dumbbell'ınız var ise bu antrenmanı her yerde yapabilirsin. Evde, sokakta, bahçede, çatıda, yani salona da gitmene gerek yok. Buradaki amacımız herkes kendi antrenman planlamasını oluştursun ve sporunu yapsın arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Sırt ve biceps antrenmanına geçelim arkadaşlar. Sırt antrenmanında ilk egzersiz dumbbell row. Burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Dumbbell row'da pozisyonu iyi almamız gerekiyor. Squat oturur gibi hafif popoyu dışarı çıkardın. Dumbbell'ları önde hafif geriye doğru çek ve sık. bir, iki, üç, dört, beş, bırak, altı, sonuna kadar uzat, çek. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bıraktım. Burada şuna dikkat edin. Dumbbell'ınız hafifse tekrar sayısını arttırabilirsiniz. Biz her hareketi iki set olarak yapacağız. Siz seviyenize göre üç olarak da yapabilirsiniz. Bir otuz saniye kırk beş saniye dinleniyorum. Sonra tekrar dumbbell row yapacağım. iki set veya üç set dumbbell row yaptım. Şimdi oturduk. Herhangi bir sehpa veya sandalyeye. Dumbbell'lar elimizde. Arka omuz ve sırt kaslarımızı çalıştıran bir egzersiz. Yanlara doğru yüzüstü açış. bir. Yavaş indir ve kaldır. iki, üç, dört, beş, altı. Süper abi. yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki, bir, iki. Bıraktım. Row'u iki set yaptık. Rear laterali iki set yaptık. Dinleniyoruz arkadaşlar. Bu omuz hareketi değil mi? Bu arka omuz ve sırt hareketleri arkadaşlar. Evde dumbbell'larla sırt antrenmanı yaparken kullanabileceğimiz en iyi hareketlerden bir tanesi. Dinleniyorum ve üçüncü hareketime geçeceğim. Üçüncü hareketim ise geniş dumbbell row. İlk sette dik yaptık. Düz bir şekilde çektik. Şimdi geniş tutup geniş çekiyoruz arkadaşlar. Dumbbell'ları aldım elime. Düz durdum. Aynı yandan baktığım zaman aynı pozisyon. Dik dur, çek, kürek kemiğini sık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arkadaşlar her hareketi iki veya üç set kendi seviyenize göre yapın. Zaten ben üç hareketi yaptım. Hissediyorum. Sırtlarımda kan akışı başladı. Zaten zorladığınız zaman kanatlarınızdaki şişkinliği hissedeceksiniz. Yine dinlendim. Bunu seviyeme göre iki veya üç set yapıyorum. Sonra son sırt hareketime geçeceğim. Son hareketim dumbbell reverse row. Bu hareket hem bisepsleri aktif ettiği için bisepslere bir hazırlık, geçiş hareketi olarak da yapabiliriz. Son olarak bunu seçtim çünkü bundan sonra biceps yapacağım. Dumbbell'larımı aldım, düz tutmuyorum, yani ters tutuyorum. Hop tuttum, aynı şekilde çek ve sık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş yapabiliriz. on üç, on dört, son on beş. Arkadaşlar evde dumbbell'la yapacağım için bu hareket formundaki bu duruşu biraz bilmem gerekli. Çünkü hani bir çift dumbbell'ım var, evdesin, bahçedesin, hiçbir makine yok ise mecburen bu formu alıp bu şekilde sırt hareketlerini yapman gerekli. O yüzden bu forma dikkat edin arkadaşlar. Bu çok önemli. Ne yaptık? dört tane sırt hareketi yaptık. Bu dört sırt hareketini kendi seviyenize, seviyenize göre iki veya üç set yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi biceps yapacağım. Biceps'e bir birleşik hareketle başlayacağım. Dumbbell'lar birleşik. Çek, sık, bıraktın. Dumbbell'ları geniş tut, sık. Bıraktım. Bu. Dar tutuş, geniş tutuş. Başladık. bir. Bisepsi gerçekten çok aktif ediyor. bir. Kapat. iki. iki. Kapat. üç. üç. Kapat. dört. Aç. dört. Hop, yandan da devam edelim. beş. Aç. beş. Kapat. altı. altı. Son iki. yedi. yedi son. sekiz.
sekiz. Bıraktım. Arkadaşlar, yani bir harekette bile gerçekten bu biceps birleşik hareketi benim en çok sevdiğim egzersizlerden bir tanesi. Bunu barla da yapabilirsin. Dar tut, geniş tut. Dar ve geniş tuttuğun zaman bisepsin iki tane başı da iyi bir şekilde aktif oluyor. Ne yaptık? Bunu da iki set yaptım. Sonra diğer hareketime geçeceğim. Arkadaşlar ikinci biceps hareketimizde bir sandalyeden yardım alıyoruz. Oturduk, dik durduk. Daha fazla aktivasyonu arttırmak için ikisini de havaya kaldırdım. Hep biri kasılıyor. Static hammer. Tut, çek, sık, biri, sonra biri. Bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı istiyorum. altı, altı. Şimdi bisepsler yoruldu. Ne yapıyoruz? Biraz teknik bozulabilir. Hemen altı tane de devam ediyorum. beş, altı. Zaten bisepslerim bayağı aktif oluyor. Bunda da şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kaldırırken dirseğiniz çok geriye gitmesin. Hep bu seviyede. Buraya giderse bisepsin biraz açısı daralıyor ve hareketten çalmış oluyoruz. Yani çekerek çok fazla kaldırmıyoruz. Olabildiğince dik. Ama tabii yorulunca biraz formu bozabiliriz. Ne yaptık? Bunu da iki set yapıyorum ve son olarak son biceps hareketime geçiyorum. Üçüncü hareketim ise tek dumbbell'la biceps hareketi. Bisepslerim yoruldu zaten sırt çalışırken de. Sonra tekrar biceps hareketi yaptık. Avucunuzun içine oturtuyorsunuz arkadaşlar böyle. Dik durdum. Sık ve bırak. Tekrar. Bir, yavaş bırak. İki. Bunun tek dumbbell'la yapacağın için hafif gelebilir. Tekrar sayısını yüksek tutuyoruz. beş. altı. Mesela ben yirmi tane yapacağım. yedi. Zaten bisepslerin yorulduğu için sekiz. dokuz. on. on bir. Zaten çok acıyor. on iki. On. on üç. on dört. on beş. on altı. on yedi. on sekiz. on dokuz. yirmi. Arkadaşlar dört tane sırt, üç tane biceps hareketi. Çekiş antrenmanı bitti. Bu antrenmanı evde, bahçede, çatıda, nerede istersen iste yapabilirsin. Bir tane dumbbell'ın olduğu sürece bu antrenmanı yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize program oluşturmak istiyorsanız itiş antrenmanını çektik. Bugün de çekişi çektik. Mis gibi antrenman arkadaşlar.
Bir gün itiş, bir gün çekiş, sonra da bacak ve sonrası gün dinlen. Tekrar bunları yaptığın zaman bir hafta altı gün dolu dolu antrenman yapmış oluyorsunuz. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız lütfen yorum yazın, önerilerinizi yazın. Hepsini okumaya çalışıyoruz. Bunlar dışında eğer faydalı olarak buluyorsanız bizi beğenin arkadaşlar, bize destek olun. Biz de böyle videolar çekmeye devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanal Alfa'dan herkese iyi sporlar.